Bu video ikinci video. Taş aramak, işte taş arayacağız.
Taş arayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar yani şey burada taşlar koymuştuk. Şey bekle.
Bir sürü taş var. Arkadaşlar bunları biz bulduk. Bak ilk değerli taşımızı bulduk.
Oy şey. Parlak. Oy şeffaf taşlar. Oy da.
Lol. Onun avradını. Onun avradını. Oy. Arkadaşlar mükemmel bir taş.
Arkadaşlar bunları satayım.
Arkadaşlar Arkadaşlar şu
Ya yok ya. Arkadaşlar en çok abone olan kişi bu taşı vereceğim.
Evet, abone olan kişiye.
Evet arkadaşlar. En çok Evet arkadaşlar bekle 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 bekle.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
En çok abone olan kişi Muhammed Nur. Evet.
Ne?
Muhammed Nur.
Bak.
Evet arkadaşlar ve Hamide var.
Şey yok. Bir de, bir de Hifa var, bir de Hatice var.
Yok, Hamide de
Onlar abone olmuşlar.
Evet. Evet arkadaşlar çok abone olduk. Bu taştan vermiştik. Şeffaf taş.
Arkadaşlar
Çabuk cebine koy.
Arkadaşlar bu videomuzun konusu 10 tane değerli taş bulmak.
Hoppa.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Şeffaf taş.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Şeffaf.
Bu videomuzun konusu 10 tane taş bulmak ve video başlamadan önce, video %100 başlamadan önce video benim kanalıma abone olmayı Abone olun bak.
Evet arkadaşlar.
Bak değerli taş hediye ediyoruz. Abone olun.
Evet arkadaşlar artık ya biz sıkıldık ya. Bir tane abone olun artık ya.
Harbiden arkadaşlar.
Arkadaşlar.
3 tane abone gitmiş. Bak abone olmak çok mu zor? Şöyle pam diye basacaksın ya. Bu kadar.
Bas. Bitti ya.
Harbiden bir tane basacaksın ya.
Evet arkadaşlar bekle. Bekle bekle.
Nasıl basacağını göstereyim mi arkadaşlar?
Bekle. Evet arkadaşlar şeffaf taşlar burada.
Arkadaşlar benim elimde de bir tane şeffaf taş var. Bakın.
Bakayım koş. Şey bu taşı ben buldum.
Evet arkadaşlar biz bulduk.
İki tane var, iki tane var. İki tane cebini çıkar.
Evet.
Ay, yok mu? Ya kaybetmiş bu çocuk.
Arkadaşlar şeffaf taş buraya koydum. Bakın bakın.
Evet arkadaşlar şeffaf. Şeffaf değil ama.
Arkadaşlar gelin bakın bir gel gel gel. Bir bize çevir. Kamerayı bize çevir. Bize çevir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu ana kadar işte kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şey arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bizim evimizde deniz var. Göstereyim. Gel gel. Gel gel. Evet arkadaşlar. Taş konuyu biraz. Deniz var bizim evimizde. Bak ama uzaktan biraz. Sizi göstereceğim.
Arkadaşlar ama çok uzak arkadaşlar.
Bayağı uzak bak. Arkadaşlar çok uzak. Bak şöyle var ya. Bekle. Mahallenin sonunda.
Arkadaşlar
Mahallenin sonunda oğlum. Dolaşanıyoruz sizin işiniz. Mahallenin çok sonunda değil gel. Arkadaşlar boş ver çünkü o evde oturan kişi salak.
Evet arkadaşlar. Veya evet. Şey taşlar bulamıyorum ya. Sadece bulabiliyorum. Başka yerlere bulmak isterim. Şey telefon düştü az kaldı. Şey bir tane şeffaf taş da bulamıyorum. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Yüz ışık yok ama bekle bekle bekle. Bakayım. Şu ışığın altında gidelim. Evet arkadaşlar zorla ışık var. Arkadaşlar ben mahallede tek kaldım. Daha gitmiş. O şey arkamda bir şey var. Evet arkadaşlar. Ay Taha gelmiş. Hadi Taha. Arkadaşlar çok bağlamıyorum ama. Şöyle var. Arkadaşlar en çok abone olan bir kişi Muhammed Nolt. Nolt. Aha, arkadaşlar. Arkadaşlar burada. Taşmış ama. Tam tık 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 tık. Evet arkadaşlar. Gecenin körü. Bir düşün. Evet arkadaşlar bir düşünün. Oha ben cin sandım lan. Oha arkadaşlar. Cin sandım arkamda. Evet arkadaşlar mahallenin köründe. Her taş videosu oldu. Evet arkadaşlar ve
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. 10 tane değerli taş bulduk. Çok güzel bir video oldu.
onda.
10 tane. Ve video benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize merhaba. Görüşürüz. Ve bekle bitirelim bitirelim.
Evet yazık ya. Video hemen de kapatmayacağız. Kaç dakika oldu? 5 ya olmasın.
Ya ne oldu?
Ya yok arkadaşlar şimdi sıkıntı yok.
Arkadaşlar.
Oy, ışık olduğu için.
Arkadaşlar durun. Kardeşlerimiz sesleniyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Şart abi çık çık ışık gidiyor.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Evet şeffaf taş nerede şeffaf? Şeffaf.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Şey şeffaf taş nerede?
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim çok uykum geldi. Çok inanılmaz uykum geldi.
Aa burada.
Kanka videoyu kapatalım. Benim çok uykum geldi.
Ya yok ya.
Oğlum ne olur benim çok uykum geldi. Arkadaşlar çok pardon.
Peki şöyle yapak arkadaşlar.
Çok pardon uykum geldi.
Pardon ama biraz bisiklet sürmek istiyorum.
Çok uykum geldi. Arkadaşlar.
Sürek birlikte sürek.
Muhammed.
Bisiklet mor sürek kamera kaldı.
Yapma Muhammed.
Evet arkadaşlar. Ha bisiklet. Ya bisiklet de çekek ya.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Ses nereden çıkıyor biliyor musunuz? Bir tane kız var. Şurada oturuyor. Sabahtan beri pencereden çıkıyor. Muhammed Muhammed diyor ya. Kanalımıza izlediği için bir tane fotoğraf çekmek istiyor ya.
Harbiden oğlum.
Fotoğraf çekmek istiyor. Çekek. Ya yok evet arkadaşlar, şimdilik olmasın. Arkadaşlar aslında Audi var, Audi. Bir tane gezek Audi bak. Çok güzel bir tane Audi olduğu için.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir Audi.
Şey. Bir tane BMW de var. Bak arkadaşlar, bir şey diyeceğiz. Bizim abimiz var.
Arkadaşlar,
Bizim abimiz var Samet abi. Kim izliyor?
Arkadaşlar, bir şey diyeceğim, durun. Ben 2 dakika bir yere gidip geleceğim. Acil bir şey olmuş.
Evet arkadaşlar. Ben de şöyle BM'yi göstereyim size. Bak BMW oldu. Bak arkadaşlar şurada. Gördünüz mü? Arkadaşlar düzgün çekemiyorum. Özür diliyorum da ama yapacak şey yok. Ta ondaki. Evet arkadaşlar, BM'yi gösteriyorum. İnşallah. Arkadaşlar bu araba çok kötü. Ya harfi ama bir tane araba geliyor, kaydım. Arkadaşlar Audi bu. BMW. Nasıl? Çok güzel bir tane araba. Çok güzel. Ne? BMW'yi gösterdim. Arkadaşlar yarış motoru var ama burada karanlık ya, giremiyoruz. Oha.
Arkadaşlar kaydık.
Adam kaymış.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Size mahallemizi tanıtıyoruz şu an. Mahallemiz sadece nasıl? Mahallemizin adresini veremeyiz. Çünkü
Evet, mahallemizin adresi çok uzak.
Arkadaşlar.
Evet.
Nerede?
Arkadaşlar bir şey değil mi ya? Bir tane saklambaç oynadık. Arkadaşlar ben biraz saklambaç oynarken kazanmak istiyorum. Bu çatıya çıktım oğlum. Evet arkadaşlar çok yüksek ama bir kat çatıya çıktım.
Arkadaşlar şöyle
Ama bir katın sahibisi BM'si bu. Şöyle BM.
Arkadaşlar bak, bu bizim arabamız.
Arkadaşlar bizim arabamız. Ya bizim de ama bizim babamız işte.
Bizim değil. Bizim değil. Evet doğru. Ay bizim değil diyor. Bizim babamızın.
Evet.
Bak bizim değil ama bizim babamızın. Ne saçma bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada inanılmaz değerli bir taş buldum.
Bekle işe gel.
Işığa gösterelim.
Ya yok, şeffaf değil ama. Arkadaşlar şöyle.
Şeffaf değil ama değerli.
Oha, bunu kırmışlar ya.
Arkadaşlar koskocaman taşı kırmışlar.
Ne yapacağız ki? İşte ha şey bir gitsene ama onda.
Arkadaşlar 2 dakika gideceğim.
2 dakika.
Çünkü bak bak.
Evet, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
Arkadaşlar ne yapak?
Arkadaşlar bir anda futbol videosu istiyor musun? Gel çekelim istiyorsan.
Evet arkadaşlar futbol. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bak ne olsun, bardak oyunu ya da kavga oyunu ya da
Kavga öğretmeyelim. Kavga öğretmeyelim çocuk.
Evet, kavga olmasın ya da futbola nasıl gittik? Şey olsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bak böyle evet arkadaşlar bisikletteyiz. Böyle futbola gidiyoruz.
Arkadaşlar, Arkadaşlar.
Böyle çekek ama yorumları yazın ve
Arkadaşlar bak ben çok iyi bir futbolcuyum. Ya, şey nedir?
Ben de arkadaşlar.
Amatör futbolda oynuyorum. İnanılmaz çalım yetenekleri, hayır inanılmaz çalım teknikleri öğrendim. Size diğer videoda öyle bir çalım teknikleri göstereceğim ki. Örneğin mesela düz adamla giderken adamı şaşırtmak.
Arkadaşlar, Bak düz koş, koş sağa çek, oy çalın oldu ama.
Dümdüz koşu giderken.
Evet arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız?
Videonun sonuna gelmemiz lazım çünkü bayağı uzun sürdü. Çok gece oldu.
Evet, bayağı uzun.
Ya, havayı göster, havayı göster.
Evet abi bir tane göstererek.
Arka havayı göster. Hava kapkaranlık.
Evet arkadaşlar bekle bisikletimizi göster. Gel gel. Evet arkadaşlar bir tane bisikletim var. Yani şeyde Mosso. Özellikle Mosso ama futbola giderken onu kullanıyorum. Futbola gittiğim için onu kullanıyorum. Merhaba arkadaşlar. Böyle çıkmış yüzüm.
Arkadaşlar, Arkadaşlar verin bir bizim bahçemiz.
O şükürler çıkmış ya.